İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir. Uyanmış kişi gezegenlere tesir eder. Mars gerilemesini yaşıyoruz. Havada çok fazla ateş enerjisi var derken baskılanmış bir enerjiden bahsediyorum size. Kolektif etkilere, astrolojik etkilere, gezegen dizilimlerine, retrolara, sert görünümlere hep kendi durduğumuz yerden yanıt veririz. Kendi bilinç düzeyimizden. Bu sebeple de çıktısı her insan için farklı farklı olur. Retroda olduğumuz için bu baskılanmış enerji öfke patlamalarına sebep oluyor. Çünkü baskı sabırsızlığa yol açıyor. Sabırsızlık gecikmelere, ters giden durumlara sebep oluyor. En büyük zaafımız her şeyin bizimle ilgili olduğu varsayımıyla tepki geliştirmektir. Eğer hayata emek vermeyecekseniz, sadece mutlu bir sonun peşindeyseniz, farkındalık çalışmanın hiçbir anlamı yoktur. Merhaba, İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir. Uyanmış kişi gezegenlere tesir eder. Gökyüzünün gezegensel etkilerinin epeyce sert olduğu pek çoğumuzun malumu. Ama bu etkiler her birimize kişisel yaşam alanlarımızda aynı şekilde tesir etmiyor. Yaşamın tamamında olduğu gibi kolektif tesirleri de kendi bilinç düzeyimizden karşılarız. Bugünkü konumuz ana hatlarıyla bu olacak. Yani astrolojik etkiler ve bunlara verdiğimiz tepkiler. Elbette yine tekamül yolculuğumuzda, ruhsal açıdan büyüme ve olgunlaşma sınavında içinden geçmekte olduğumuz durumları birlikte değerlendireceğiz. Ve her zaman olduğu gibi aklımın erdiği, dilimin döndüğünce kendi tarzımda sizlere anlatmaya çalışacağım. İçinden geçmekte olduğumuz şu son dönemi. Havada öncelikle çok fazla ateş enerjisi var. Mars gerilemesini yaşıyoruz. Yaklaşık iki buçuk yılda bir oluyor bu ve benim takip edebildiğim kadarıyla da hemen her seferinde epeyce zorlayıcı geçiyor. Havada çok fazla ateş enerjisi var derken baskılanmış bir enerjiden bahsediyorum size. Mars demek ateş elementi demektir. Mücadele, eylem enerjisi demektir. Retroda olduğumuz için bu baskılanmış enerji öfke patlamalarına sebep oluyor. Çünkü baskı sabırsızlığa yol açıyor. Sabırsızlık gecikmelere, ters giden durumlara sebep oluyor. Sonuçta bu durum çok kolay bir şekilde öfke ve hiddete evrilebiliyor. Yaşam enerjimizdeki engellenmişlik içeride patlamalara sebep olabiliyor. Doğum haritasında Mars'ı retro olan kişilerde de çok sık karşılaşılan bir mizaçtır bu. Bazen öfkeyi bastırmak, içine atmak, bazen de öfke kontrolüyle ilgili sorunlar yaşamak.
Hepsinin temelinde aslında engellenmişlik duygusu yatıyor. Kişi eylemlerinde, bazen harekete geçmekte kendini engellenmiş hisseder. Bu da sinir, stres sebebidir. İçeriye bastırılan duygusal yük dışarıya bir anda öfke patlaması olarak çıkar. İşte şu sıralar böyle bir zaman diliminden geçiyoruz. Hemen herkes farklı sebeplerle birbirine sarmış durumda. Yangın felaketlerinin de Mars Retrosu'na denk gelmesi ayrıca dikkat çekici. Mars gerilemesi bu yıl yedi Aralık'ta Aslan Burcu'nda başladı. Yani ateş elementi bir burçta. Aslan demek güneş demektir. Yaşam enerjimizdir, egomuzdur, yaşama katılma isteğimizdir. Canlılığımızdır, yaratıcılığımızdır. Mars Retrosu ateş elementi ile birlikte az önce saydığım o ilgili bilinç alanlarımızı da baskıladı, yavaşlattı, dolayısıyla sinirlerimizi gerdi. Mars retroları bir savaştaki geri çekilme zamanlarına benzetilir. Ateşkes ilan edilir, taraflar yaralarını sarar, ölülerini gömer, hasar tespiti yapar ve olabildiği kadarıyla da güç toplar. Dolayısıyla Mars Retrosu atılım yapma değil, geri çekilip hasar tespiti yapma zamanıdır. Eskiler Mars Retrosu'nda kılıç kınında kalmalı derlermiş. Böyle bir enerjide savaş başlatanın ilk ateşi edenin kaybeden taraf olacağını düşünürlermiş. Bunu bir metafor olarak alırsak kişisel hayatlarımızda da böyle bir dönemde sinirin öfkeye, öfkenin hiddete dönüşmesi küçücük bir kıvılcıma bakıyor. Çünkü sabırsızlık ve engellenmişlik hissi çok yüksek. Bu kadar olmasa da içinizde bir sıkıntı, tuhaf bir huzursuzluk, enerjinizde azalma hissediyor olabilirsiniz. Zaten bağışıklık sistemimiz de bu dönemde oldukça düştü. Çoğumuzun eli kolu kalkmaz oldu. Virüs kaynaklı salgınlar da boy gösterdi bu dönemde. Mars gerilemesi Aslan Burcu'yla başladı, Yengeç'le devam ediyor ve yirmi dört Şubat'a kadar da sürecek. Yengeç deyince ben şahsen iki adım geri çekilirim. Muhtemelen Satürn Yengeç'teyken doğmuş olduğum için. Herkes bu hayatta en iyi kendi yolunun çukurlarını bilir, onları tanır. Yengeç en sade anlatımıyla ev, yuva, aile ve duygular demektir. Duygusal hassasiyetin tavan yaptığı bir bilinçtir. Bir de yengeç su elementi burçlar içinde geçmişin travmalarına, kırgınlıklarına takılıp kalmaya en meyilli olandır kanımca. Ama diğer taraftan da çok şefkatli ve merhametli olabilir. Geçmişin travmalarını, kırgınlıklarını iyileştirmenin ilacı da öz şefkattir. Benim yaşam boyunca Satürn yengeç deneyimimin kişisel çıktısı kendine şefkat göstermeyi öğrenmek oldu.
Bir metaforla anlatmak gerekirse kendine annelik yapmayı öğreneceksin. O zaman yaraların büyüme fırsatına dönüşebilir. Aslında başından beri şunu anlatmaya çalışıyorum. Kolektif etkilere, astrolojik etkilere, gezegen dizilimlerine, retrolara, sert görünümlere hep kendi durduğumuz yerden yanıt veririz. Kendi bilinç düzeyimizden. Bu sebeple de çıktısı her insan için farklı farklı olur. Herkes kabı kadar alır. İçsel gücü kadar taşır. Olayları kendi bilinç seviyesinden yorumlar ve onlara öyle yanıt verir. İbnül Arabi'nin sözünü tekrar hatırlayalım. Uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir. Sert bir görünüm mü var? Fırtına mı çıktı? Yıldırım mı düşecek? O yıldırım tıpkı bir paratoner gibi bu etkiyi almaya hazır olanın ocağına düşer. Tabii ki kadersel etkiler bazen ters köşede yapabilir. Hayatta her şeyi kontrol edemeyiz. Kırılım anları da olacaktır. Ama çoğu zaman biz kendimizin, ne yaptığımızın, nasıl bir paratoner inşa ettiğimizin farkında bile olamayabiliyoruz. Bu da henüz uykuda olmakla ilgili. Dolayısıyla bunları genel geçer kurallar olarak anlatıyorum ama büyük oranda isabetlidir. Etki tepkiyi doğurur ve etki her zaman içeriden gelir. Önce içeride başlar. Yani durup dururken başıma yıldırım düşmez. Ben hırsımla, dizginlenemeyen egomla, kurban bilinciyle, duygusal kırılganlıklarımla o paratoneri zaten içeride inşa etmişimdir. Biz ne hal üzereysek onu hayatımıza çekeriz. Neden mi? Elbette farkına varmak için, kendimizi aynada fark edebilmek için ve bu yolla dönüşüp tamamlanabilmek için. Gelin astrolojik etkileri ve bunlara verdiğimiz tepkileri şöyle sıradan gündelik diyebileceğimiz bir olayla inceleyelim bu kez de. Diyelim ki dışarıdasınız, yani insan içinde, kalabalık bir yerdesiniz. Dolayısıyla her türden enerjiyle de temas edebileceğiniz bir ortamdasınız. Çıtayı biraz daha yükseltmek için diyelim ki trafiktesiniz. Son dönemde öfke ve sabırsızlık enerjisiyle sınandığımız için özellikle seçtim bu örneği. Tansiyonu olabildiğince yüksek bir alandan, anında patlama garantili bir alandan seçtim. Diyelim ki trafikte öyle gidiyorsunuz. Size göre ve muhtemelen trafik kurallarına göre de makul bir hızla araba kullanıyorsunuz. Arkanızdaki araç sizi kah selektör yaparak, kah kornaya basarak, kah dibinize kadar yanaşıp neredeyse tamponunuza değecek kadar yakından takip ederek taciz ediyor.
Duruma göre ya hızlanmanızı istiyor ya da büyük olasılıkla şerit değiştirerek kendisine yol vermeye zorluyor. Her zaman şartlar buna müsait olmuyor. Arkanızdaki aracı gökyüzündeki sert bir gezegensel etki olarak değerlendirin şimdi. Bela geliyorum demez misali. Böyle bir durumda ne yaparsınız? Ben şahsen ilk olarak hızıma bakarım. Gerçekten farkında olmadan yavaş gidiyor da olabilirim. Bunu görürsem ya şerit değiştiririm ya da biraz hızlanırım. Ama illaki biraz söylenirim. Ne acelem var? Bu trafikte nereye, kaç dakika önce varacaksın acaba diye söylenirim. Ama arkamdakinin neyi neden yaptığını incelemeye başladığım anda aslında onun tesir alanına da girmiş olurum. Gezegenlerin tesirinde yaşamak da bunun gibi bir şeydir. Sert bir etki yaklaştı, benim dünyama da dokundu ve onu hemen karşıladım. Neyse ki henüz tam anlamıyla içeriye buyur etmedim. Oysa arkamdaki sürücünün meselesi kendi sabırsızlığından kaynaklanıyor. Beni ilgilendirmiyor bile. Biz tanışmıyoruz bile. Ama enerjilerimiz, ön yargılarımız birbirini buldu. İşte uyanmış insan bunun farkında olur. Uyanmak öyle süper bir spiritüel güç elde edip kadere müdahale etmekle ilgili değildir. Zaten uyanmış kişinin kaderiyle, hikayesiyle bir sorunu da kalmaz. Hayattan talepleri de, hayata itirazları da sakinleşir. Huzur dış etkenlerden değil, içsel dengeden ileri gelir. Dışarıdaki dünyanın, içimdeki dünyanın bir aynası olduğunu fark ettiğim zaman uyanırım. Ve her şeyin benden kaynaklı olduğunu fark ettiğim her an biraz daha uyanırım. Öyleyse uyanışı şöyle iki temel aşamada ele alacak olursak, ilkinde yeni bir bakış açısıyla hayatın değişmesi, yaşam felsefesinin değişmesi söz konusu. Yani dışarıda hiçbir şey yok, aslında her şey benden bana. Bu çok büyük bir aydınlanma anıdır. Ve bunu kabul edebilmek bile az şey değildir. Çünkü bu anlamlı bir ruhsal farkındalık seviyesidir. Ama bundan sonrası da hiç kolay değildir. Bu büyük bilgiyi sindirmek çok zaman alır. Çünkü içerideki her şeyin bu bilgiye göre yeniden düzenlenmesi gerekir. Ben bu uyanış anını ta iki bin yedi senesi civarında yaşamıştım. Daha önce de sizinle bunu paylaşmıştım. Günlüklerime yazmışım, oradan aktarmıştım. Ama gördüğünüz gibi hala bu bilgiyle hizalanmaya çalışıyorum. İçeriği bu bilgiye göre düzenlemenin çabası, çalışması hiç bitmiyor. Ama iyi haber şu ki sancısı zamanla azalıyor.
Üç şey çok işe yaradı bende. Kendimi gözlemlerken dürüst olmayı öğrenmek. İkincisi, gerektiğinde kendimi takdir etmeyi de bilmek. Üçüncüsü de bu ikisini yerli yerinde kullanabilmek için sezgisel kanalı olabildiğince temiz tutmak. Tekrar dönüyorum bıraktığım o trafikteki krize. Madem ki her şey benden banaymış, o zaman bu bilgiye rağmen trafikte beni sıkıştıran sürücüye lanet okuyamam, öyle değil mi? Okumamam gerekir. Çünkü onun sabırsızlığı kendi dünyasından kaynaklanıyor. Bunun sebepleri de çeşit çeşit olabilir. Ben bunları da asla bilemem. Tam olarak anlayamam. Ayrıca anlamam da gerekmiyor. Çünkü bu benim işim değil. Bu onunla ilgili ve benim asla tam olarak kavrayamayacağım dünyası ile ilgili. Bakın bu basit örnek hayatımızda yaşadığımız her türlü gerilim için geçerlidir. En büyük zaafımız maalesef her şeyin bizimle ilgili olduğu varsayımıyla tepki geliştirmek. Bütün dünyanın bize karşı olduğunu farz ederek karşılık vermek. Her sözü üzerime alınmak. Her jesti bana karşı yapılmış bir yanlış olarak değerlendirmek. Kutupluluk ve ötekileştirme işte bu ruh haliyle keskinleşiyor. Bu ruh hali sapına kadar yengeçin gölgesidir. Öfke ve hiddet de duygusal bir tepkidir ve içinde dibine kadar kırılganlık barındırır. Duyguların şelale olduğu durumlarda da akıl ve mantık devre dışı kalır. Tabii ki verdiğim bu trafikte dalaşma örneğinde her zaman sakin kalmak mümkün değil. İnsanın bir anı diğer bir anına uymuyor. Sinirlenebilirim, bağırıp çağırabilirim. Yol üzerinde karşılıklı dalaşarak hem kendi canımı hem de başkalarınınkini tehlikeye atabilirim. Ama eğer bunu yaparsam bir adım önce uyanmış kişi olarak daha sert bir yanıtla karşılaşmam büyük olasılıktır. Her zaman söylerim, kullanılmayan bilgi kişiye yük olur. Büyük bilgilerin sindirimi zaman alır ve zorlayıcı olabilir. Acele ederseniz tekrar tekrar teste tabi olabilirsiniz. Dolayısıyla eğer hayata emek vermeyecekseniz, sadece mutlu bir sonun peşindeyseniz, farkındalık çalışmanın hiçbir anlamı yoktur. Çünkü size buradan ekmek çıkmaz. Bugünlük de benden bu kadar. Şubat ayı için açtığım atölyelerin kontenjanı neredeyse doldu. Buradan da sizlere duyurmuştum. Son güncel bilgisini vereyim istedim. Muhtemelen Mart ve Nisan aylarında da yine güncellenmiş tekrarlarını açarım bu atölyelerin. Size söz verdiğim gibi bu yıl küçük gruplarla daha yoğun ve yakın çalışma imkanı sunan atölyelere daha fazla zaman ayırmaya çalışacağım. Çünkü bu sıralar herkesin sorunları çok fazla ve bunları konuşmak, birlikte araştırmak iyi geliyor, kolaylaştırıcı oluyor.
Bana bireysel danışmanlık için ya da çalışma grupları için e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. İnstagram hesabımdan mesaj atabilirsiniz. Ve aynı şekilde WhatsApp bilgi hattımızı da videonun açıklamalarına ekliyorum. Oradan da mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.